Allah sizi çok seviyor. Diyor Allah yarattığı her şeyi çok seviyor. Çok değer veriyor, çok kıymet veriyor. Özellikle ve hususi olarak yeryüzünde halife olarak tayin ettiği kusursuz, mükemmel, güzel, en akıllı bütün nimetleri kendine musahhar kıldığı insana çok değer veriyor. İnsan diyor Allah katında çok değerlidir. Bu değerli olan Allah'ın bu kadar değer verdiği bir varlığa sizce zarar verme ihtimali var mıdır? Ve kuvveti kudreti eksik midir? Ve şefkati merhameti haşa sumaşa bu konuda nakıs mıdır? Diyor siz Allah'ın rahmetine güvenin. Allah sizi öldürüyorsa bilin ki sizin iyiliğiniz içindir. Yani siz küçük bir çocuğunuza kalk diyorsanız mutlaka onun iyiliği içindir. Otur diyorsanız mutlaka onun iyiliği içindir. Diyor bu neye benzer? İnsanın cesedini toprağa atarlar diyor, tohuma benzer. Kabre koyuyorlar ta ki ebedi cennete muvafık bir şekilde insan olarak halk edilsin. Sadece bir girizgah yapayım, bir çıkayım. Öbür tarafta canlı cansız her şey konuşacak. Diyor cansızlar canlı olacak. Canlılar akıl, şuur sahibi olacak. Bir kısım hayvanlar toprak olacak. Fakat insan böyle olmayacak. Yani insan bu şekilde olmayacak. Başka derslerde çok arz etmiştim. Belki makam münasebetiyle bir tık vurup çıkayım. Ee, ana karnındaki bir insan göz var, kulak var, dil var, damak var, kalp var, her şey var. Ama ana karnında onlar işletilmiyor, çalışılmıyor. Bir de kordon bağlı kalıyor o kadar. O aza uzuv ne zaman işe yarıyor abi? Anasının karnından ölüp dünyada doğduğu zaman. Ana karnında ölüyor. Dünyaya geliyor ve o zaman el, parmak, dil, dudak, damak, dem, kromozom, nöron, aksonlar o zaman iş görmeye başlıyor. Diyor bu dünyada aynen öyle. Allah diyor o kadar değerli gördüğü insanı tohumlarını orada alacak, canlandıracak. Sen yok ya Resulullah sevmenin bu kadar mı önemi, bu kadar mı kıymeti varmış? Kur'an okumanın, Allah için birbirini sevmenin, Allah için ibadet etmenin, çirkin işlerden uzak durmanın bu kadar mı özellikleri? Allah Allah, bu parmak, bu el bunun için mi?